Piyasanın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Team Liquid'in Jensen transferini ve yeni açıklanan CoreJJ transferini konuşacağız. Tam yani yayının ortasında açıklandı bildiğin transfer. Sözü size bırakıyorum. Aral ve Can.
Abi.
İyi eğlenceler na L C S'e.
<laughs>
Evet abi. <laughs> Bu hani gerçek ge- şey bu yani. Süper takım bu abi şu anda. Abi CoreJJ çok uyumlu bir oyuncu. Biliyoruz. Ee, İngilizcesi çok iyi. Impact Resident oldu. Jensen'ın ne kadar iyi olduğunu biliyoruz. Ee, üstüne Xmithie zaten Kuzey Amerika'nın en iyi ormancısı. Bir de Kuzey Amerika'nın en iyi oyuncusuna da sahipsin. Tamam yani çok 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 iyi bir takım oldular. Artık şeyleri de olmayacak. Çoklayan bir destekleri ve e, orta koridor oyuncuları da olmayacak. Zaten iki, yani o ikisiyle beraber şey şampiyonu oldular. Kuzey Amerika şampiyonu oldular. Zaten çok iyi bir kadro. Şimdi bunlar neler yapacaklar kim bilir bu ikisiyle.
Yani biz şeyi söylemiştik hatırlıyorsanız e, sezon bittiğinde. Şimdi Impact yerli statüsüne geçtiği zaman bu takım kesinlikle Pobelter'dan daha iyi bir mid laner bulacak ve iyi bir support alacak. Bizim adayların Faker falan vardı yani adaylarımız arasında. Çünkü böyle bir ekonomik güce sahip bir kulüp T L ve slotu var yani. Niye almasın abi?
Abi ta- yatırımcılarına baksana, Michael Jordan. <laughs> Disney.
Ne?
Michael Jordan abi T L yatırımcısı.
Öyle öyle. Yani
Öyle mi?
Evet.
şimdi e, ya free agent supportlar içinde dünya çapında bütün free agent supportlar içinde yani alabileceğin en iyi birkaç oyuncudan bir tanesi abi.
Ben onu bilmiyordum.
Yani ya Mata'yı alacaksın ya CoreJJ'yi alacaksın.
Ya bunun bir üst, CoreJJ'nin bir üstü Mata abi zaten.
Abi
Abi bir üstü derken şöyle, evet ofansif anlamda belki bir üstü ama uyumluluk konusunda, sakinlik konusunda da CoreJJ çok farklı bir oyuncu abi.
Mata'nın ciddi problemleri olduğunu biliyoruz bu arada. Mata'nın her gittiği takımda yaşadığı ciddi problemler var. Hani bunu unutmamak lazım. Hani her takımda early'si iyi olan takımlar olur ama late game'de hep sıkıntı yaşar. Mata'nın e, ses olaraktan çok kuvvetli bir ses olduğunu ve diğer oyuncularla atıştığını, anlaşamadığı bilinen bir şey ki sırf bu sezon dörtten beri geçen bir şey. Dada ile anlaşamamıştı mesela. Dendi ile bile kavga ediyorlarmış falan. Hani Samsung'un mesela o dönemki Samsung'un Blue'ya yenilmesinin en büyük sebeplerinden biri o takım kendi arasında anlaşamadıklarında patates oluyor takım. Tamam, makine gibi oynuyorlar.
Ama Mata ve Alpha.
Evet.
Ya sen Mata'nın oyununu oynamak zorundasın.
Ve
CoreJJ öyle değil abi. CoreJJ senin oyununa adapte olabilen ve onu sen, onu oynarken seni daha üst seviyeye çıkarabilen bir oyuncu.
aynen öyle. Ve CoreJJ'nin İngilizcesi var. Kuzey Amerika'da daha önceden yaşamış bir oyuncu. Yani Kuzey Amerika ortamına alışmış, alışık bir oyuncu da. Oraya gittiğinde ne yaşayacağını, ne, neyle karşılaşacağını biliyor. Artı
Yalnız Kuzey Amerika'daki hal çok kötüydü CoreJJ. Umarım o haline de dönmez oyunculuğu.
Zannetmiyorum abi. Hani CoreJJ
Yani bu saatten sonra zor dönmesi de.
uzun bir süredir hani bu şeye de Gauntlet iki bin on altı Gauntlet'ta oynayıp yani desteğe geçtiğinden beri CoreJJ hep belli bir seviyenin üzerinde oynadı. Hani Samsung ve Gen.G olaraktan, K S V olaraktan çok düştüklerinde bile şey iyiydi. CoreJJ iyiydi. Sadece tek şey agresif bir oyuncu değil CoreJJ. Ee, ama T L'in de agresif olabileceği yerler var. Artık Jensen var. Oradan agresiflik kazanabilirler. E, Doublelift yeri geldiği zaman kendisi agresif oynayabilen bir oyuncu. CoreJJ'de uyum sağlar.
Double, Doublelift'in ipin ucunu kaçırmasını da engeller zaten.
Aynen. Ve alfa, yani o takıma alfa gerekmiyor abi.
Yani şu anda yani
Alfa ve bir sürü alfası var zaten ona.
evet abi.
Doublelift zaten başlı başına bir alfa. Impact'in alfa olduğu söyleniyor. Jensen da muhtemelen birazcık alfa bir karakter. İyi, oraya böyle daha o şeyi e, yumuşatacak adam daha iyi olur.
Ve N A L C S'de şu anda kadro olarak onlara yaklaşabilecek bile bir, yani yaklaşabilecek derken tabii ki çok iyi transferlerle yaklaşabilecek takımlar olabilir ama şu anda yakınlarında kimse yok onların.
Aynen.
Cidden kadro olarak çok üstteler. Yani ligin en iyi yerli nişancısına sahipler. O ligin. Ee, o ligin muhtemelen en iyi mid laner'ına sahipler. Ya da göreceli diyelim en iyi üç mid laner'ından birine sahipler. En iyi üç top laner'ından birine sahipler. En iyi jungler'a sahipler. En iyi nişancıya sahipler ve artık muhtemelen en iyi support'a da sahipler.
Abi o, oraya yaklaşabilecek muhtemelen en şey kadro muhtemelen Cloud nine olur gibi geliyor bana.
<laughs>
Hani Cloud nine'ın ama onların da çok çok iyi şey getirmesi lazım. O orta koridor hani böyle B D D seviyesinde bir oyuncu getirip yanına da Peanut seviyesinde bir ormancı falan koymaları gerekiyor yani. Skor B D D falan yapmaları lazım ki o seviyeye ulaşsın. Yoksa onun haricinde pek öyle bir takım yok çünkü Kuzey Amerika'da şey bariyerine takılacak her takım. Yani A üst koridoru aldım. O zaman e, orta koridor kesin zaten şey almak zorundalar. Importu getirmek zorunda, yabancı oyuncu getirmek zorunda. Çünkü yok. Sadece Bjergsen var. Seneye galiba. Bu sene e, şeyde yaz mevsiminde Jensen de şey olacak. Yerli olacak. E, Pobelter'ı alırsın. Evet, Pobelter sana mevsim şampiyonluğunu getiriyor. Ama onun haricinde e, uluslararası hiç başarı getiremediğini gördük yıllardır. Gidip gidip hiçbir şey yapamıyor. O yüzden yani ve nişancı olaraktan da sıkıntı yaşayacakları için o yüzden orada bir ciddi problem yaşayacak diğer takımlar. Team Liquid'de böyle bir sorun yok yani. Hatta Team Liquid şunu bile yapabilir. Yaz mevsiminde falan Peanut'ı falan bile getirebilir yani. O kadar bile uçabilirler. <laughs>
İşte o konulara gerek yok diye pek girişmiyorlardır ya.
Kim?
Abi bu peki Team Liquid'in bu kadar seviyenin üstüne çıkması, yani N A L C S seviyesinin üstüne çıkması lig için ne anlama gelecek?
Yani
Abi lig için çok iyi bence. Şundan dolayı abi T S M bu ligi hep domine etti. Domine etti, domine etti, domine etti. T S M'i nasıl kırdı abi? C L G kendi oyuncusuyla kırdı abi. C L G becerikli bir ekip kurdu. Kendi oyuncusu derken yerli oyuncuları sayesinde. Afro'mu ve Double Lift sayesinde kırdı C L G o dominasyonu.
Hı hı.
sadece o ya, Pobelter, Xmithie falan da vardı orada yani.
Ya tabii ki de. Sonuçta, sonuçta yerli oyuncuların sayesinde kırdı bunu.
Evet.
Şimdi bu şunu geliştir, getirecek abi. Evet, iyi importları alabilirsin ama senin yerlileri ne kadar iyisin o kadar başarılı olabiliyorsun. Ve bu N A L C S için bir kat daha geçerli. E U'da zaten çok import kullanılmıyor. E U'da her zaman bu geçerli ama e, en çok N A L C S'te geçerli muhtemelen. Bu, bu yerli oyuncularının daha iyi gelişimi için, daha alttan oyuncu yetiştirebilmek için, oyuncuları geliştirebilmek için daha büyük yatırım yapılması gerektiğini gösteriyordu. Bu oyuncuları ne kadar geliştirecekleri de önemli. Çünkü şu anda en iyi yerliler işte bahsettik. T L'in elinde. Ha, T S M'in elinde de iyi yerliler var. Diğer takımlarda belli başlı iyi parçalar var. Bunları nerede topladığın, nasıl yönettiğin ve bunun yanında doğru importları kurup kurmadığınla belli olacak şu an. T L'in elinde en iyi yerliler var. Doğru da importları koyuyor yanına. Şimdi N A'de bir sürü takım var.
Evet.
İyi iki tane importu var. Mesela Optik abi. İyi iki tane importu vardı geçen sezon. Yerlileri kötüydü adamların. Playoff mücadelesi içindeydiler. O kadar. O kadar yani. O kadar gidebiliyoruz.
Aynı şey Hundred Thieves için de geçerli abi. Yani iyi bir tane importları var, iyi bir tane süper yıldız şeyleri var, yerleri var ama geri kalan parçalar çok iyi değil.
Yarım yani. Şimdi T M, T L bütün takımları tam takım kurmaya, takım planlamasının daha önemli olduğunu gösterecek oradaki takımların hepsine. Ee, zaten bugüne kadar görmüş olmaları gerekiyor ama olsun, franchising'e geçtikleri için e, biraz daha şey olacak, daha önemli. Ee, daha fazla farkına varacaklar diyelim ama e, yani şu anki koşullarda bu çıtayı, yani bu çıt, hani şey vardır ya işte, artırıyorum, ben daha büyük artırıyorum falan vardır ya pokerde. Yok yani şu anda bu T L'in artırma seviyesine yakalayabilecek bir takımın olduğunu düşünmüyorum ben.
Caps şey o, olmadı mı o abi? Caps'in şey G two'ya gitmesi.
Ama N A değil ki o.
Aynen değil. Abi şöyle olabilir.
Ve aynı zamanda özür dilerim araya gireyim. Aynı zamanda onda sonunda bir soru işareti de var. Perkz'in nişancıda nasıl oynayacağı soru işareti de var.
Tabii burada öyle bir şey yok.
Evet. Buyur abi, devam et.
Ama bu, burada da şöyle bir durum var. Şey yani Cloud nine'ın da elindeki parçalar, yerli parçaları çok iyi bu arada. Cloud nine da şey yapabilir. Araya iki tane çok iyi oyuncu koyabilir.
Zaten o yüzden bir tek onlara şansı.
Hah, bir onların şansı T S M'in de elindeki yerli parçalar iyi aslında değil. T S M'in zaten iki tane yerli yani. Ormancı sorunu falan yaşayacak. Aslında T S M'in bayağı sıkıntıları var. T S M'i geçtim.
Evet, T S M değil. Şu anda T S M bu konuşmanın içerisinde yani, e, çünkü Zven Mitili de şeyle olmadı. Hani o Hauntzer, Zven Mithy, Bjergsen'ın T S M'in olmadığını gördük. E, yerel destek almaları gerekecek. Belki Aphromoo'yu aldın diyelim. Ben şeyin, e, Hundred Thieves'in kadrosunu dağılacağını düşünüyorum. Ya, ya Aphromoo kalır ya hep beraber ayrılırlar. Çünkü büyük problemler yaşadılar bu sene. E, T S M'in yanına T S M için bir sürü oyuncu alınabilir. Yani oraya eğer ki Aphromoo'yu alırlarsa Zven'i tutarlar. Zven çok iyi bir oyuncu. Çok iyi bir de bir ormancı alırsan hani skor kalitesinde o zaman olabilir. T S M de oraya şey olabilir. Rakip olabilir.
Ancak ama ancak bunlarla sadece T L'e eşit olabilirsin maksimum şeyde.
Evet. Tabii tabii. Eşit olabilir.
Üstüne çıkamıyorsun yani.
Abi bir tek sorun var. Bence Impact e, değerini veren bir oyuncu değil sadece. Yani düşüşte olan bir oyuncu. Dünya şampiyonasında da kötü oynadı. Tank oynamadığı her zaman kötü oynuyor. Hani
Her, her an tanka dönülebilir. Sonuçta o
ha,
Singed hariç.
takımın ana şart olur o.
e, ama bayağıdır taşıyıcı şampiyon oynadığında Impact iyi oynamıyor.
Singed hariç.
Hani uzun süredir böyle. Yani belki isteği yoktur, belki bir şey, belki bu takımla alakalı bir durumdur, emin değilim. Hani belki takım ona gerekli ortamı sağlamıyordur bunun için. Çünkü hani League of Legends göründüğünden bireysel performans ne kadar önemli olursa olsun göründüğünden daha takım oyunu. Yani takımın için mesela e, Impact açısından en azından şunu rahatlıkla şey yapabiliriz. Yani mesela Afreeca Freecs'in Kiin'e ortam sağlaması Kiin'e kaynak vererekten değildi. Diğer taraflarda bir şeyler yapıyordu Afreeca Freecs. Diğer tarafları da e, insanları, diğer rakipleri kendi üzerine çekip Kiin'e şey sağladı. Rahat oynayabileceği bir ortam sağlardı. Hani T L'in hiç böyle bir oyun oynadığını görmedim ben. Hatta uzun süredir Impact'in takımları böyle oynamıyor.
Yani zaman ve alan veriyordu aslında.
Impact hep yan parça. Ha, Impact aynen.
Para değil, zaman ve alan.
E, ha, zaman ve alan veriyor. Impact'te hiçbir zaman bu yapılmıyor. Impact hep şey olan oyuncu oluyor. En az kaynağı alan, e, yirmi, yirmi milyon almaya zorlanmış falan oyuncu formatına dönüştürülmüş vaziyette. Impact de bunu oynuyor sürekli. Hani en düşük ekonomiyle maksimum tanklık, maksimum etkiyi sağlamaya çalışıyor. O yüzden e, buradaki tek sıkıntı Impact olabilir bence. Hani uluslararası arenaya gel. Çünkü bu takımın artık bence e, Kuzey Amerika içerisinde değil de uluslararası arenada bir bakmak lazım bence. Hani şeyine. Çünkü
Zaten yani yapılan hareketler de ona yönelik ya.
aynen. Buradaki tek soru işareti Impact acaba bu oyuncuların seviyesine gelebilecek mi? Yani çünkü bireysel olarak baktığımızda hepsi kendi ligleri içerisinde bir numara veya iki numaralı oyuncular. Yani ilk üçte. CoreJJ de öyle, Doublelift de öyle, Jensen de öyle. İşte Xmithie en iyisi zaten. Şey orada mı? Impact orada olacak.
O önemli bence şey için.
Son olarak şunu sormak istiyorum size.
Team Liquid için.
Daha demin aslında getirmeye çalıştığım yer burasıydı da farklı bir yere gittiniz siz. Team Liquid'in bu kadar iyi olması, rakipsiz olması onları uluslararası arenada sıkıntı yaşamalarını sağlar mı? Sebep olur mu daha doğrusu? Çünkü şu anda T S M domine ederken ligi Avrupa'ya gidiyorlardı. Ay, uluslararası turnuvaya gidiyorlardı. Gruptan çıkamıyorlardı. Team Liquid de bu sene aslında çok benzer şey yaşadı. Dünya Şampiyonası'nda yine patates oldular. Team Liquid bu sefer daha da e, rakipsiz olacaklar. Bu rekabetin olmaması onları negatif anlamda etkileyecek midir?
Abi sen bununla iyi mücadele edemezsen etkiler. Bakınız Flash Wolves Worlds, bakınız Flash Wolves M S I. İkisinin arasında ne kadar fark var abi.
Yani Dünya Şampiyonası'nda ben birazcık da şeye de inanıyorum. O özel bir durum var. Hani e, söylenenlere göre K T, R N G ve Flash Wolves kendi aralarında üçlü scrim atıyorlarmış. Belki bir takım orada muhtemelen Gen G de oradaydı. E, bu takımların hepsi benzer tarz bir oyun oynadılar ve hepsi başarısız oldu Dünya Şampiyonası'nda. O yüzden Flash Wolves'un aslında şey olmadığını, hani balon değildi. Hani o belki daha iyi olabilirlerdi ama doğru metayı oynamadılar. Oynamadıklarını düşündüğüm için bence patladılar. Birazcık öyle bir durum var.
Abi sonuç, sonuçta iki Flash Wolves arasında bir fark vardı abi.
Evet.
M S I'deki Flash Wolves e, millete işkence ederken, e, ter, ter döktürürken rakiplerinin hepsine, Worlds'taki Flash Wolves hiç o görüntüden uzaktaydı. Oyuncu olarak da, bireysel oyuncu performansı olarak da tamamen takımın yaptığı hazırlıkla alakalı abi.
Evet.
Senin liginde rekabet olmasa bile, yani sen o lige çok üstün gelsen bile her türlü ortamda diğer liglerde, diğer takımlara karşı başarılı olabilirsin. Abi futbolda da örneği var. Shakhtar Donetsk abi. Rakibi var mı o adamların kendi liglerinde? Yok. Ama Şampiyonlar Ligi'nde bu adamlar iyi oynuyorlar. İyi oynuyorlar yani. O hep böyleydi. Kaç yıllardır öyle hem de. O tamamen senin çıtanı kendini nereye koyduğunla alakalı. Çünkü bu takımlarla antrenman yapma fırsatı olacak. Ha, ayrıca da ben e, T L bu çıtayı bu kadar yükseltmişken de rakiplerinin de boş duracağını düşünmüyorum yani.
Evet.
Deyip devam et abi son.
Ya bir de şunu atlamayalım. Hani ben senin soruna cevap olarak da söyleyeyim de Tunç.
Kapatalım sonra da.
Ee, abi bu N A L C S'deki takımların çoğu yeni kuruldu bu sene. Öyle bir durum da var. Cloud nine'ın kendine gelmesi Dünya Şampiyonası'nı falan buldu yani. Hani bu sene öyle olmayacak ama bu sene daha e, takımlar ne iş yaptığını bilecek, kadrolarını daha düzenli kuracaklar. O yüzden T L'in çıtayı arttırması diğer takımların da arkasına gitmesine sebep olacak. Yani Cloud nine de çok zengin bir takım. T S M de çok zengin bir takım. takım. Muhtemelen arkanda Michael Jordan'la Disney'in olması demek sınırsız sonsuz paran olduğu anlamına gelmiyor. Sadece e, evet zorla sıkıştığın zaman muhtemelen alabileceğin paran var ama Cloud nine'ın da dünyanın en zengin takımı olduğunu unutmayalım. Yani muhtemelen Çin takımlarını saymıyorum da yani Çinler çok ayrı bir konu. E, Cloud nine de bunun arkasını doldurabilir. T S M de doldurabilir. O yüzden e, şöyle bir durum var.
Şeyi ne kadar e, bir de T L'in gerçekten belli limitleri vardı yani. Hani Pobelter ve Oleh çok sırıtıyordu. Ligdeyken de sırıtıyordu. Evet, belli bir seviyeye kadar oynayabiliyorlar falan ama karşısına ondan çok azıcık iyi bir oyuncu geldiği zaman hani double lift alt tarafta birinin üzerine çıkamazsa, eşit giderse sırıtmaya başlıyordu Pobelter. Veya işte Oleh zora girdiği zaman sırıtmaya başlıyordu. Şimdi bu olmayacak artık. Uluslararası arenada en azından.
Deyip piyasanın bölümünün daha sonuna gelmiş olalım. Gelmişken YouTube'da kanalımıza abone olmayı ve Twitch'te bizi takip etmeyi unutmayın. Ve hoşça kalın.